Miray neredesin? Miray. Miray. Buradan geliyor sesi. Miray. Neredesin anneciğim? Nerede bu çocuk? Miray. Kurtaracağım seni. Nerede bu çocuk ya? Bütün her yerden sesi geliyor. Allah'ım. Miray. Miray neredesin? Miray. Hala sesi geliyor, kız yok. Miray.
Anne buradayım. Anne buradayım.
Kesin burada.
Anne buradayım. Anne buradayım.
Kurtaracağım Miray seni, dur.
Kurtar beni.
Açıyorum anneciğim kapıyı, dur. Çok kitlemişler. Yavrum benim, vah yavrum. Ah yavrum. Kim koydu seni buraya, yaşlı cadı mı?
Evet.
Ah kızım, sana kötülük yaptı mı?
Evet. Dedi ki bir daha annesini göremeyecek dedi.
Korkunç, gel buradan kaçalım. Kaçalım gidelim çabuk gelmeden.
Burada,
Buralarda olabilir.
Bir şey diyeceğim. Burada onun kötü zürafaları, kötü kaplumbağaları, kötü dinozorları, her şeyi varmış.